Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün tart kalıbında nefis muhallebili ıslak kek tarifi vereceğim sizlere. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle kek hamurumuzu hazırlayalım. Karıştırma kabımıza 2 adet yumurtamızı ekleyelim. Ve 1 çay bardağı şekerimizi ilave edelim. Ve karıştıralım. Beyazlayıp köpürene kadar karıştıralım. Evet, karıştırdık. Şimdi de 1 çay bardağı sütümüzü ve 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve bunu da 2 dakika boyunca çırpıyoruz. Şimdi de 2 yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Ben 2 yemek kaşığı kullandım. Siz dilerseniz 3 yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. Şimdi de bir paket kabartma tozumuzu ve bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Yumurtanızın boyutuna göre ben bir su bardağından bir iki parmak fazla un ilave ettim. Eğer gerekirse yine ekleyeceğim üzerine un. Siz yumurtanızın boyutuna göre eklersiniz ununuzu. Şimdi de bunları karıştırıyoruz. Şimdi de hazırlanan kek harcımızı tart kalıbımıza döküyoruz. Kalıbımızı bir iki kere oynatıyoruz ki her tarafa eşit şekilde dağılsın. Şimdi 180 derecelik fırınımıza atacağız tart kalıbımızı. Ama sizin fırınınızın hani ne derece pişme durumu var bilmiyorum ama ben 30 dakika pişireceğim. Siz de kendi fırınınıza göre ayarlarsınız derecesini. Yarım saat sonra buradayım. Tartımızın keki pişerken biz de o sırada muhallebimizi hazırlayalım. Öncelikle 2 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı tepeleme unumuzu ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı şekerimizi de ilave ediyoruz. Ve topaklanmaması için bayağı bir karıştırmamız lazım. Karıştırdıktan sonra da ocağımızın altını yakacağız. Topaklanmaması için karıştırıyoruz. Yaklaşık 10-20 saniye karıştırıyoruz ki topaklanmasın.
Böyle köpüklenecek. Şu şekilde. Ondan sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Önce kısık ateşte sürekli çırpıyoruz. Yaklaşık bir dakika sonra komple ocağımızın altını yakalım ki daha erken pişsin. Şimdi muhallebimiz hazır. Bir paket vanilyamızı ilave edeceğiz. Ben bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Siz kendi dileğinize, isteğinize bağlı margarin de kullanabilirsiniz. Bir kaşık da tereyağımızı ilave ettik. Şimdi onları da güzelce eriyene kadar çırpıyoruz. Ben şimdi muhallebiyi robottan geçireceğim. Çünkü daha akışkan bir kıvam elde etmek istiyorum. Dilerseniz siz de benim gibi yaparsınız. İstemezseniz de sadece muhallebiyi alıp kekinize dökersiniz. Muhallebimizi kutumuza güzelce döküyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde. Şimdi kapağını kapatacağız. Ve robotumuzu çalıştıracağız. Fazla yapmaya gerek yok. Zaten akışkan bir kıvamda. Sadece daha güzel kekin üzerine geçsin diye şu şekli alıyor. Sıvık bir krema şeklinde. Çok katı olmuyor. Bu şekli aldı ve soğudu. Şimdi rahatlıkla ters çevirebiliriz. Öncelikle bu şekilde. Şimdi gördüğünüz üzere ters çevirdik. Ve eğer çok yağlarsanız, yani hem margarin hem de un kullanırsanız tart kalıbınıza daha rahat çıkar. Onun dışında yapışma özelliği daha fazla olur. O yüzden bol bol yağlayıp unlayın ki bu şekilde çıkabilsin. Her neyse, şimdi robottan geçirdiğimiz muhallebimizi tart kekimizin ortasına döküyoruz. Şimdi güzelce elimizle yayıyoruz. Gördüğünüz üzere ben sıvık bir kıvam elde ettim. Şimdi üzerine normalde insanlar çikolatalı sosla falan desen yapıp döküyorlar. Ama ben süslerle süslemeyi tercih ediyorum.
Bol bir süsümüzle. Eğer sütle ıslatmak isterseniz bir fincan sütü de güzelce ortasına iyice ıslatıp kullanabilirsiniz. Sonra üzerine kremayı dökersiniz. Ama eğer süt kullanmak istemiyorsanız, granül kahve tercih ediyorsanız üzerine granül kahveyle ıslatın keki. Ondan sonra muhallebi üzerine döküp süsleyebilirsiniz. Benim kekim hazır. Bir iki saat dolapta dinlendireceğim. Ondan sonra servis edeceğim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.